Evet dostlar, azdan az çoktan çok kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle 2023 model Toyota Proace City Passion X arabamızın içerisindeyiz. Bizlere sıkça sorulan ve bir türlü çözüm bulunamayan bir konuyu yine ustamızı rica ettik. Bizleri kırmadı, yanımıza geldi. Bu konuyla alakalı yapmış olduğumuz uygulamayı sizlere anlatmaya çalışacağız. Bizlere sorulan soru neydi? Abi burada giriş yaptığımız flash bellek olsun, telefonu bağlamış olduğumuz port, bir tane portumuz var. Ancak biz aynı anda hem flash belleğimizi takmak istiyoruz, aynı zamanda da telefonla takarak bu şekilde çift işlem yapmak istiyoruz. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Nasıl bir uygulama yapabiliriz? Bununla alakalı sık sık bize sorular geldi. Biz de bunun çözümünü kendi çapımızda ustamızla beraber bulduk. Bu bizim arka ara bölme demirimizi sökmüş olan ustamızı çağırdık, rica ettik. Kendisinin yapmış olduğu uygulamayı şimdi bu aracımızda da uygulamasını yapacağız. Buradaki USB yerini çoğaltmak için bu şekilde USB çoklayıcı aldık. Şu görmüş olduğunuz aletimizin üst kısmında bir tane, arka tarafında iki tane olmak üzere 3 tane USB giriş noktamız var. Böyle bir aletin olması gerekiyor. Öncelikle bu işlemi yapabilmemiz için bu şekilde bir çoğaltıcıya ihtiyacımız var. Bunu nereden temin ettik? Bu çokça sıkça gelen sorulardan bir tanesi olacak. Bunu Akakçe veya Cimri gibi sitelere girdiğiniz zaman veyahut da direkt olarak büyük siteler, Trendyol, hepsi burada, artık hangisini tercih ederseniz herhangi birisiyle bir anlaşmamız söz konusu değildir. Bizim almış olduğumuz bu USB çoklayıcının ismi BK Teknoloji 3 port mini tasarım USB 2.0 çoklayıcı olarak geçiyor. Bunun ismini merak edenler varsa ismi bu şekilde, ancak illa bunu almanıza gerek yok. Başka herhangi bir USB çoklayıcıyı da tercih edebilirsiniz. Ancak şöyle bir sıkıntı var, ona da değinelim. Sizlerin de bildiği gibi 2023 ve öncesi modellerde telefonla bağlantı yaptığımız zaman bu alet maalesef her kabloyu kabul etmiyor. Şimdi biz bunu denedik. Bu USB çoklayıcıyı kabul ediyor. Başka almış olduğunuz USB çoklayıcıyı kabul etmezse bununla alakalı şimdiden ön bilgi verelim. Ancak ben risk seviyorum, benim göbek adım risk diyenler varsa sıkıntı yok. Onlar bir şekilde başka bir şekilde çoklayıcı değerlendirebilirler. Ancak biz denedik, bu çoklayıcıda bu makine çalışıyor. Onda herhangi bir sıkıntı söz konusu değil dostlarım. Şimdi bu almış olduğumuz çoklayıcıyı buradaki multimedya cihazımıza tanıtma işlemini gerçekleştireceğiz. Bunun için ilk olarak cihazımızda, multimedya cihazımızdaki şuradaki görmüş olduğunuz müzik sekmesi var. Bu müzik sekmesine 6 saniye boyunca basılı tutuyoruz. Şu anda basılı tutma işlemine başladık. Ve görmüş olduğunuz gibi ekranımız karardı. Elimizi çektik. Elimizi çektikten sonra Toyota simgesi çıkıyor ekranda. Beklemeye devam ediyoruz bu şekilde.
Videoda da görmüş olduğunuz gibi ekranımız tekrardan aynı yere geldi. Niçin aynı yere geldi? Şimdi burada çoğu kişi buna düşebilir. Bunun için bunu denedik. Buradaki elimizi müzik tuşuna 6 saniyeden fazla bastığımız zaman bir nevi ekranı resetlemiş gibi oluyoruz. Ekran en baştaki bulunmuş olduğu noktaya tekrardan geri geliyor. Biz bu ekranı istemiyoruz. Bunun için ne yapacağız? Elimizi müzik tuşuna bastığımız zaman 6'ya kadar sayacağız. Şimdi bastık. 1, 2, 3, 4, 5, 6 çektik. Şimdi gelecek olan ekranı istiyoruz dostlarım. Ve işte görmüş olduğunuz gibi asıl gelmesini istediğimiz ekranımız geldi. Bu ekranımızın ismi Engineer Mode. Bu görmüş olduğunuz ekranımız geldikten sonra bizden şifre istiyor. Bunun da genel bir şifresi var. Bu şifrede 750 39 00 750 39 00 tuşumuza basıp OK tuşuna basıyoruz. OK tuşuna bastıktan sonra bu ekranımız geliyor. Ardından gelmiş olan bu ekrandan HDMI monitörü tıklıyoruz. Sonra sistem butonuna tıklıyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi burada değişik isimlerin olmuş olduğu ekranlar geliyor. Burada bize lazım olan ekran Connectivity. Connectivity'ye tıklıyoruz. Burada ekranımız açıldığı zaman Bluetooth, USB, Wi-Fi geliyor ve aynı zamanda en altta USB Hub Off geliyor. İşte bizim için kritik nokta burası. USB Hub Off yazan yeri ON'a çevireceğiz. Ve burada off tuşunun üzerine bastığımız zaman ON'a dönüşmüş oluyor. Yani açık hale geliyor. Bu şekilde USB Hub Off yazan yeri USB Hub On yaptıktan sonra şimdi geri geri diyerek buradaki ekrandan çıkıp ana ekranımıza tekrardan geliyoruz. Ana ekranımıza geldikten sonra şuradaki müzik tuşumuza bu sefer uzun şekilde basacağız ve ana ekranın resetlenmesini sağlayacağız. Ve basma işlemine başladık. Burada bir 8 saniye 10 saniye boyunca basıp bekliyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi ekranımız kapandı ve yenilenme işlemi başlıyor ve Toyota yazısı çıktı. Şimdi ekranımız açıldı. Şimdi elimizdeki USB çoklayıcıyı yerine takıyoruz. Taktık. Ekranımızı görüyorsunuz. Hub'a bağlı USB cihazı kullanılamaz uyarısı veriyor. Bu uyarıyı vermesine rağmen deneme yapacağız. Cihaz bu uyarıyı vermesine rağmen kullanıyor. Çünkü biz ne yaptık? Bir önceki ekrandan USB hub'u off'tan kapalı durumundan açık duruma getirdik. Şimdi cihazımıza iki tane, bir USB'mizi bir de telefonumuzu bağlayarak deneme işlemine başlıyoruz. Şimdi ilk olarak USB'mizi takıyoruz. Burada USB'mizi taktık. Şu anda okumasında herhangi bir sıkıntı yok. İçerisindeki müzikler çalıyor. Burada problem yok. Şimdi sıra geldi şuradaki kablo ile telefonumuzun bağlantısını yapmaya. Burada da alt kısma telefonun bağlantı kablosunu takma işlemini gerçekleştirdik. Şimdi kablomuza telefonumuzu takarak bu şekilde deneme işlemine başlıyoruz. İşte telefonumuzu taktık. Burada OK tuşu, mikro ekran çözümü, Android Auto'yu gördünüz. Burada da herhangi bir sıkıntı yok. Telefonumuzu bağladık. Şimdi buradan haritalara giriyoruz. Siz de görün diye.
Ve işte görüyorsunuz dostlarım, şu anda arama yerindeki ekranımızda harita açıldı. Telefonumuzun üzerinden haritamız açıldı. Haritada sıkıntı yok. Aynı zamanda müzikten, flash bellekten dinleyebiliyoruz. Telif hakkı olmaması için bir miktar açıyorum sizler de duyun diye. Sizler de çalan müziği duydunuz dostlarım. Bakın hem müziğimiz çaldı hem de aynı anda ekranda istediğimiz ayarlamaları ve işlemleri yapabiliyoruz. Bu şekilde USB çoklayıcıyı sizler de. Şimdi burada son olarak sizlere şunu da söylemek istiyorum. İlk ekranı açtığımızda ne dedik? Bu şekilde çoklayıcı kullanamazsınız diye uyarı vermişti. Biz ancak ona rağmen burada taktığımız zaman kullanma işlemini yapmıştık. Burada bunu dikkate almamanız gerekiyor. Şimdi burada tekrardan buradaki USB'de takılı olan cihazları çıkartacağız. Yine aynı uyarıyı vereceğini sizlere göstereceğim. Şimdi arabamızı kapattık. Tekrardan arabamızı açma işlemini gerçekleştiriyoruz. Arabamızı açtık. Ekranımız açılıyor şu anda. Ve görmüş olduğunuz gibi uyarıyı vermedi. Ekranımızı açtık. Herhangi bir uyarı yok dostlarım. Ustamızla yapmış olduğumuz görüşme neticesinde bazı araçlarda bu şekilde sürekli uyarı aldığını söyledi. Bazı araçlarda ise bu uyarının vermediğini söyledi. Burada araçtan araca değişiklik gösterebiliyor dostlarım. Sizler de canlı bir şekilde görmüş oldunuz. Bunu herhangi bir şey yok. Sizler de bu şekilde arabanızda değişik USB'leri kullanmak istiyorsanız bu USB çoklayıcıyı alıp rahat bir şekilde burada kullanabilirsiniz. Bunun da nasıl kullanacağını sizlere detaylı bir şekilde aktarmaya çalıştık. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kanala abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi kesinlikle ama kesinlikle unutmayalım.